Vay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Aman efendim, bendeniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik buraya eğlenirken düşündürmeye. Konuk olduk One Tower Alışveriş Merkezi sayesinde evlerinize. Biz güldürelim, siz anlayın. Her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Geldik uzaklardan sizleri görmeye, bol bol eğlenmeye, eğlenirken güldürmeye ve birazcık da düşündürmeye. Dedim ya, ben Deniz Hacivat, arkadaşım var Karagöz, kendisi tatlı tatlı ama bir o kadar da yakışıklı.
Hoş geldin keçi suratlı.
Ah Karagöz'üm iki gözüm, canımın içi Karagöz'üm.
Ah ne var be Hacivat, ne var ne var Hacivat.
Karagöz'üm.
Efendim be.
Yahu gelsene, birazdan gideceğiz.
Nereye gideceğiz yahu?
Yahu pide almaya gidecektik ya fırına. Erkenden haber verelim de pidemizi alalım, yoksa pide kalmıyor biliyorsun.
Ha tamam dur geliyorum. Hop geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karagöz'üm nasılsın?
Burnu kapıya kısılsın.
Karagöz'üm.
Efendim yahu.
Nasılsın?
Kulağın kapıya kısılsın.
Karagöz'üm.
Efendim be.
Nasılsın? Ya bana bak.
Allah Allah, ikide bir de nasılsın nasılsın, iyiyim.
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Hep de şakacısın ha.
Bana bak, fırına gitmeye hazır mısın?
Hazırım.
O zaman düş yola.
Yola mı düşeyim?
Evet, hadi yola düş.
Yola düşeyim peki. Allah!
Ne yapıyorsun be?
Yola düş dedi, yola düştüm.
Yahu öyle değil.
Dur. O zaman şöyle düşeyim. Allah!
Adam ne yapıyorsun be?
Ya yola düş dedi, yola düştüm be adam.
Yahu ben sana yola çıkalım dedim.
Ha, yola çıkalım dedi. Dur çıkıyorum. Hop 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 hop.
Karagöz ne yapıyorsun?
Yola çıktım.
Karagöz merdiven yok.
Hani merdiven yok.
Yahu in aşağı.
İnemiyorum yahu.
Karagöz.
Efendim.
Yahu aklın zaten havadaydı.
Evet.
Şimdi sen de havada kaldın.
Ne yapacağım ben be?
Yahu Karagöz'üm in aşağı.
İnemiyorum. Ayaklarımdan tut aşağı çek.
Tamam dur çektim. Hop.
Baba. Ay, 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 ay.
Karagöz ne oldu be adam?
Balon gibi havada kaldım be.
Ya ne yapacağız böyle bir adam? Dur çekiyorum.
Hop. Öyle, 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 öyle.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah ne yapacağız ya?
Bana bak. Ay yandım yandım. Ama neyse, insanlar en sonunda bana çok havalı adam der. <laughs> İnemiyorum dedim ya.
Karagöz aşağıya in. Dur ben seni indirmesini bilirim. Bir düşünelim bakalım. Ben bir gideyim. Ondan sonra aklıma bir şey gelirse hemen seni aşağı indiririm.
Eyvah kaldım burada ya. Eyvah ne yapacağım ben? Yardım et Hacivat.
Tamam tamam yardım edeceğim dur. Ağırlık bulup geliyorum ya. Eyvah eyvah.
Ya kaldım havada. Havada kaldım, ne yapacağım ben? Yardım edin.
Yardım edin.
Karagöz amca!
Bir yerden ses duydum.
Karagöz amca neredesin? Karagöz amca! Nereye gitti bu adam?
Yukarı bak oğlum.
Ana! Karagöz amca!
Efendim?
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne yapayım be evladım, yukarıda böyle havada kaldım.
Ana! Karagöz amca çok komik duruyorsun be.
Evet duruyorum da sen niye geldin?
Sana yardım edeyim mi?
Et nasıl edeceksin?
Sana çok ağır sözler söyleyeceğim.
He?
Sen aşağı ineceksin.
Nasıl olacakmış o?
Senin kulakların kocaman kepçe kepçe.
O ne demek be?
Senin kocaman burnun var.
Evladım niye hakaret ediyorsun be?
Senin tipin kayık ya.
Evet.
Sen batmazsın. <laughs>
Evladım niye hakaret ediyorsun?
Senin ayakların hep kokuyor.
Evladım niye hakaret ediyorsun be?
Senin burnun hep uzun yalan söylediğin için.
Allah Allah.
Aa bak aşağı düştün. Sen çok yaramaz bir insansın.
Aa,
Sen çok haylaz bir insansın.
aa, aa, düştüm vallahi be. Sağ olasın, sayende düştüm. Ama çok ağır hakaretler ettin, o yüzden düştüm değil mi?
Evet.
Aferin sana, çok teşekkür ederim Bebe Ruhi.
Ah ne demek ne demek. Ben de pide almaya gidiyordum.
İyi hadi git de gel.
Tamam hadi kendine iyi bak.
Sen de iyi bak. Aa, canım benim, teşekkür ederim. Aa, dur Hacivat'ı çağırayım da o da gelsin.
Tamam ben gittim.
Adama bak, pervane gibi gitti vallahi. <laughs> Hacivat! Hacivat! Canım arkadaşım! Hacivat! Hacivat!
Ah ana! Düşmüşsün ya yahu. Aa iyi olmuş. Nasıl indin?
Bebe Ruhi geldi onun sayesinde.
Nasıl oldu be adam?
Bana hakaret etti, ağır sözler söyledi, indim.
Yahu be adam, insan böyle havaya kalkar, ağır sözler duyunca aşağı iner mi? Ne garip adamsın be. Allah Allah. Neyse o sana şaka yapmıştır.
Tabii tabii, sırf beni aşağı indirmek için.
Bana bak.
Efendim?
Hadi gidiyoruz fırına.
Tamam gidiyoruz fırına.
Haydi.
Haydi gidelim bakalım.
Hop. Fırına siparişimizi verdiğimize göre şimdi evlere gidelim.
Evet.
İftar geldiği zaman fırından pidemizi alırız.
Tamam alırız.
Haydi sen şimdi git birazcık işini gücünü yap. Ondan sonra bakalım neler olacak.
Haydi bakalım neler olacak. Hacivat, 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 Hacivat yardım et, Hacivat yardım et, Hacivat yardım et, bana, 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 bana yardım et, Hacivat yardım et.
Ne oldu be Karagöz'üm?
Oh, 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 oh. Benim pidemi çalmışlar.
Fırına gittim piden yok dediler.
Eyvah eyvah eyvah, pide de kalmamıştır şimdi, ne yapacaksın?
Ya ne bileyim ben. Kaybolan pideyi nasıl bulurum ben şimdi?
Yahu sorun değil, bir şekilde pide bulunur da senin adına pideyi kim aldı o önemli.
Eyvah eyvah, nereye gitti pidem acaba? Benim pidem kayboldu. Ah benim pidem.
Karagöz'üm ağlama.
Suda pişmiş bal kabağı.
Karagöz'üm ağlama diyorum, ağlama.
Ya tamam be, ayakkabımı bağlamam.
Yahu ağlama ağlama.
Tamam yahu, balıkları ağlamam.
Ya ağlama diyorum bir adam, gözyaşı diyorum, gözyaşı.
He? Kimin yaşı? İyi ki doğdun Karagöz, iyi ki doğdun Karagöz, iyi ki...
Ya bir adam bir yaptığın bir yaptığını tutmuyor. Biraz önce ağlıyordu, şimdi de göbek atıyorsun.
Aa, doğru, ah gitti pidem, gitti pidem.
Eyvah, dur ben birine sorayım bakayım kaybolan pide nereye gitmiş.
Hemen sor. Eyvah, pidesiz olmaz yahu. Ah, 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 ah. Gitti gitti. Pidem gitti, pidem gitti, pidem gitti, pidem gitti, pidem.
Karagöz buldum buldum.
Ne buldun? Ne bulduysan yarısı benim.
Yahu kaybolan pideni buldum.
Ha, neredeymiş yahu?
Ya senin oğlan almış.
Aa, benim oğlan mı almış?
Yahu eve götürmüş ya be adam, ne telaş ediyorsun? Bağırıp bağırıp ağlayıp ağlayıp duruyorsun.
Anam! Vallahi farkında değilim ya. Çocuk almış demek ki. Ben de çok ağlamıştım kaybolan pide için.
Ya be adam, bu kadar üzülme. Bir şekilde ben sana zaten yarısını verecektim de pideni bulduk ya, artık mutlu musun?
Evet mutluyum.
Ah çok sevindim senin adına.
Ben de çok mutluyum.
Birazdan iftar olacak, top patlayacak.
Evet doğru. Futbol topu patlayacak. Ondan sonra geri futbol topu alıp maç yapacağız.
Yahu öyle değil. Top diyorum, top.
Nasıl top ya?
Ya bildiğimiz Ramazan topu yok mu?
Aa, o nasıl bir şey yahu?
Hani Ramazan topu yok mu?
Ee?
Hani böyle güm güm
Allah! Ne bağırıyorsun be?
Yahu güm diye ses çıkınca iftarı açıyoruz ya.
Ha, şimdi anladım. Sen o toptan bahsediyorsun.
Evet evet. Birazdan o top patlayacak, iftarımızı açacağız. Hadi yavaş yavaş gidelim.
Ha, gidelim.
O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere.
Haydi bakalım çocuklar. Hoşça kalın.